Sayın izleyiciler, Adıyaman Besni ilçesinde Burunçayır Köyü Muhtarı Mehmet Karaaslan ile muhtarlık odasında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Eyvallah, teşekkür ederim, sağ olasınız.
Efendim, muhtarlarımıza birinci sorumuz muhtar olma amacını soruyoruz.
Muhtar tabii ki bir yöneticidir, idarecidir. Halkın bir hizmetçisidir. Biz dedik işimiz hizmet. İlla ki bir şeyler yapalım dedik. Köyümüz yirmi yıldan beri yani hizmet almamıştır. bin dokuz yüz yetmiş sekizde köyümüz aşağı köye göçtü. Aşağıda yukarı köyden aşağı inmiştir.
Evet.
Sadece yapılan bir hizmet Ziya Uçar zamanında bir camimizdir. En büyük sorunumuz sudur. Biz içme suyuydu.
İçme suyu.
Biz dedik halka dedik bu su sorununu çözecek. İlla ki de çözdük.
Evet sayın izleyiciler.
Alma Pınarı mevkiindeki su gözümüz çö-, çö-, çökmüştür.
Evet.
Biz onu gittik. Yeni ambarımızı yaptık. Ambarımızı yaptığımız zaman işte borularını falan düze döşedik. Orada toplama ambarı yaptık. Yukarı Akpınar köyüyle bir ortaktık. Onlarla ayrı suyumuzu ayırttık. Muhtar Rıza muhtarımız da sağ olsun geldi yerinde gördü. Su sorunumuzu ortadan kalk-, kaldırmış olduk.
Su sorunu çözdünüz.
Evet.
Evet muhtarım.
Şu anda da işte bir köyümüze taze bir ihtiyacımız vardı. K A P projesi katkılarıyla sağ olsun.
Evet.
E, geldiler burada kaymakamımız falan yerinde de gördüler, ettiler.
Müracaat ettiniz. Evet.
Amcam da yerini hibe etti.
Allah razı olsun diyoruz.
Evet, Allah, evet. Cümle Muhammed ümmetinden. Ayköy taze evimizde ihalesi verildi. Mü-, mü-, müteahhitimiz geldi yerine inceledi, yerini gördü, baktı. Şu anda o da inşallah pazartesi yerine başlanacak taze evimizin.
İnşaatına başlanacak.
Evet, inşaatı başlanacak.
Evet. Hayırlı uğurlu olmasını istiyoruz.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Bu e, köyümüz için kim bir taş üstüne taş koyuyorsa ondan Allah razı olsun diyoruz.
Evet. Evet.
Yani yol, su, elektrik, işte insanların kullanımına, kullanımına açılan her türlü hizmet e, biliyorsunuz hayır kapısı açık.
Açık çok.
İnsanlarımız bu dünyaya gelen her canlı mutlaka ölümü tadacak.
Evet, evet.
Sonsuza dek kimse yaşamıyor. Siz de dediğiniz bu gönül işi, e, amacı muhtarların hepsini bir hizmet, bir eser bırakmak.
Hizmet, evet.
E, bu nedenle de size de teşekkür ediyoruz. Köyün içme suyu sorununu çözmüşsünüz.
Biz teşekkür ederiz. Eyvallah.
Dün muhtarımızla röportaj yapmak için aradığımızda sayın izleyiciler içme suyu gözünde çalışma yaptığını belirtti. E, o nedenle röportajımız bugüne kaldı. Görüyorsunuz siz de kültürlü, bilinçli bir arkadaşımız aslında il encümenliği için e, müracaat edecekti.
Evet.
Ancak köy halkının yoğun isteği üzerine muhtarlığa devam etti.
Muhtarlık, evet.
Muhtarlıkta bir gönül işi. Bu zamana kadar sadece bir köye cami yapılmış geçmiş dönemde. Bu dönemde bu köyün eksik olan hizmetleri Mehmet Karaaslan döneminde inşallah tamamlanacak diyoruz ve altyapı kanalizasyon var mı efendim?
Alt kapı e, kanalizasyon bu sene inşallah Kaymakam Bey de şunu söyledi. Muhtar dedi, e, Buraya gelmişti kaymakam, beni ziyarete geldi. Köy ziyaretine gelmişti. Dedi muhtar e, şeyi ince yapılmış, projesi falan yapılmış.
Evet.
Ama dedi Besni genelinde altı tane dedi köyümüzün şu anda şeyi var, yapılma şeyi var.
İhalesi.
E, ihalesi var. Bizim bir de e, sorunumuz okul sorunumuz var.
Evet.
Okul sorunumuz e, derslik yetersiz. Öğrenci var, öğretmen de var.
Kaç öğrencimiz var efendim?
E, şu anda yüz yetmiş civarında. Okul taşımacılık var ya bizde.
Yüz taşımalı geliyormuş buraya.
Evet.
Kar, komşu köyden Güney Kaşma. Güney Kaş değil mi efendim orası?
Güneykaş, Akpınar, Çöplü.
Güney Kaş'tan geliyormuş. Akpınar'dan. Burası merkezi bir köy sayın izleyiciler.
Evet.
iki yüz tane mi öyle mi duydum efendim? Kaç tane?
E, iki yüz tane, iki yüz tane, iki yüz tane.
iki yüz tane Besni'nin ikinci büyük köyü. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet. Bu artı Adıyaman yol üzerinde çok güzel bir konumu var. Gelişmeye müsait. İleride burası inşallah bir belde olur diyoruz. Doğru mu efendim?
Ha, olur inşallah ki olur, inşallah ki olur.
Belde olabilir. E, nüfusu şimdi bu yeni hükümetimiz nüfusu beş bin olduğunda belde oluyor. Önceden iki bindi. Ancak onu bu AK Parti hükümeti beş bine çıkarttı.
Evet.
Nüfusu iki köy, bu üç köy birleşirse nüfusu ne kadar olur bilmiyoruz. Ya ama burası gelişmeye uygun bir yer. Ee, çok güzel bir yeri var. İnsanlar var. Çok misafirperver sayın izleyiciler. Buradan Güneykaş muhtarına da teşekkür ediyorum. Dün bizi güzel şekilde ağırladı. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Önce açlık, tokluk sordu. Bu Mehmet Karaaslan arkadaşımız da aynı şekilde selam verdik. Aleyküm selam dedikten sonra bize açlık, tokluk sordu. İşte bu Anadolu insanının misafirperverliği sayın izleyiciler. Anadolu insanının misafirperverliğini Adıyaman Besni ilçesindeki vatandaşlarımız en güzel şekilde gösteriyorlar. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. Muhtarım, e, alt yapı yapılacak muhtarlık odası, köy konağı muhtarlık odamız var.
Teşekkür ederim.
Siz mi yaptırdınız burayı efendim?
Muhtar, bu kendi şahsımıza ait. Yani kendi şahsıma ait.
Kendi şahsına muhtar seçildikten sonra dizayn ettik değil mi efendim?
Evet. Bu yan tarafı da fırındır.
Evet. E, şöyle bir gösterelim.
Köyümüzde bir
E, orada güzel e, etrafı bir gösterelim. E, güzel donanım yapmış, dizayn yapmış muhtarımız. Kendisine teşekkür ediyoruz. Muhtar seçilir seçilmez bir muhtarlık odası yapmış.
biz teşekkür ederiz.
Biz her muhtarın aslında böyle misafir geldiğinde e, misafirini ağırlayacağı bir muhtarlık odası yapmasını istiyoruz.
Olması lazım. Adıyaman il, özel idareden gelmişlerdi. Adıyaman genelinde ilk olduğunu söylediler.
Evet, ben de söyledim girişte, doğru mu efendim?
İlk. Evet.
Yani çünkü ben Türkiye'nin her tarafını gez, e, ziyaret ediyoruz sayın izleyiciler.
Adıyaman genelinde ilk bir muhtarlık.
Ta İzmir Karaburun'a da gittik, Yunan adalarının karşısında.
Evet.
Elazığ, Elazığ Karakoçan'a gittik, Şanlıurfa'ya gittik. Yani Malatya'ya gittik, Sivas, Manisa, her tarafı, Balıkesir, Aydın, bütün e, illeri geziyoruz sırasıyla. E, güzel bir muhtarlık odası yapmış muhtarımız, seçilir seçilmez dizaynı da güzel. Artı e, öğrencilere dağıtılacak kitaplarımız da burada dağıtılacak. Onlara da eğitime de katkı sağlıyor muhtarımız. Ee, okulun da tadilatını yaptırdı değil mi efendim?
Evet.
Evet, öyle söyledi köy halkı da. Kendisine teşekkür ediyoruz. Efendim, e, taziye evi başlayacak. E, çocuk parkımız var mı efendim?
Taziye evi başı. Çocuk parkımız yoktur.
Taziye evinin önünde uygun bir yere bir çocuk oyun grubu bittikten sonra kurdurursanız çok iyi olur muhtarım.
Orası değil de bu hem e, su gözümüz.
Bu e, biz eski köydelik sulama, e, bostan falan ettiğimiz yerler var.
Evet.
Oralarda su gözü var. O su gözünün biz diyor hem böyle e, suyun e, gözünü açarık hem de diyor e, üstünü bir güzel bir baraka yapıp oraya bir hem çocuk parkı hem yaşlı amcaların gidip böyle serin havada oturacak oturacak yeri.
Evet. Evet. Eğleneceği, dinleneceği bir yer. Evet.
Hem o arada yani su havuz yapılmış olur. Havuzun üstünü de bir belli bir gözlerini kapatıp e, şeyle korkunla çevrilip oraya bir park yeri, yeri düşünüyoruz.
Evet, çok güzel.
Yerimiz de müsait.
Evet, içme suyu sorununu köy, köy imkanlarıyla mı çözdünüz, devletten katkı aldınız mı?
Devlet, devletin il özel idarenin katkılarıyla, katkılarıyla.
Katkı aldık. Evet, buradan İl Özel İdaresi e, e, yetkililerine de teşekkür ediyoruz.
Evet. Tabii ki köyümüz de sağ olsun gene yardımcı oldu. Maliyetini geçti. Çıkardığı para miktarı azdı.
Evet. Evet.
Az olduğu için işçiliğe bir nevi para vermedik. Bir nevi de biz de kendim gittik kalıpçıya falan ta, e, para vermedik de.
Evet.
Ağacın biz biçtirik kendimiz yaptık elimizden geldiği için.
Evet. Yani köy halkının katkıları da oldu diyoruz.
Yok. Evet, katkıları, katkıları.
Evet. Sayın izleyiciler, mutlaka zaten muhtara destek olması lazım köy köy halkı.
Sağ olsun köylümüz de duyarlı oldular.
Her zaman, yoksa muhtara eğer köy halkı destek olmazsa muhtar e, tek başına mücadele edemiyor.
Olmaz. Yapamıyorsun. Evet, evet, evet.
Değil mi efendim? Onun için köylünün katkısı mutlaka yapılmalı diyoruz. Efendim, sulama ile ilgili sor-, sorunumuz, sıkıntımız var mı?
Sulamayla yoktur. Var da yani şeyle suyumuz var, kanallarımız yoktur.
Kanalımız yok değil mi? Kanal açılmasını istiyoruz.
Kanalı yok. Kanal açılması o da
Devlet su işlerine müracaat ediyor. Hatta damlama sistemine geçmesi lazım. Biliyorsun küresel ısınmadan dolayı yağışlar azaldı. Bu sular bakıyoruz kanallarda da hep kayboluyor. Geçen Elbistan'daydık. Baktım kanal açık toprak kanaldan gidiyor. Ne kadar savak varsa savak deriz biz o şeylere.
evet, evet, evet.
Onlardan bakıyorum sular hep kayboluyor gidiyor.
Kayboluyor.
Hem e, deresinde de kayboluyor. E, bu nedenle biz mutlaka damlama sistemine geçilmesini istiyoruz. Kapalı.
İşte biz e, evet, bizim şu karşı köyde denendi o da.
Birçok ilde geçilmiş efendim bunlar. Evet.
Bizim burada bir baraj olayı var. Baraj e, gölek.
Evet, göle.
Gölek olduğu için biz il öze- e, şeye devlet su işlerine müracaat ettik. İle, e, su işleri dedi ki sizin orada bir gölek var. Gölek olduğu için şu anda altyapımız da e, kanallarımız da onun için bir nevi durdu.
Evet, ondan diyor.
Yoksa altyapımız olacaktı.
Yoksa yapılır. Evet.
Olacak.
Altyapı yapılmadan zaten üst yapıya geçilmiyor sayın izleyiciler.
Yok, yapamaz.
Onun için biz bu çağdan sokakların, parke taşlarının döşenmesini istiyoruz. Değil mi efendim?
Evet, evet.
Altyapı yapılmadan da bu hizmet yapılmadığı için önceliğin altyapıya verilmesini istiyoruz.
İşte biz köyümüzün daha önce ilaç makinesi gelmezdi köyümüze. Sağ olsun Besni Belediyemiz, Adıyaman Sağlık Müdürlüğü geliyor köyümüzü ilaçlayıp gidiyor.
Şimdi geliyor mu efendim? İlaçlama. Evet. Çok güzel.
Tabii biz müracaat on beş günde bir geliyor.
Haftada kaç gün efendim? on beş günde bir. Sinek yok sayın izleyiciler, gördüğümüz gibi dışarıda da oturduk.
Yoktur. Ben de köyün işte çöp
Dışarıda da hiçbir sineğe denk gelmedik.
çöpünü toplatayım.
İlaçlama her zaman yapılması gerekli.
Köyün çöpünü topluyorum. Kendi kontrolümde oluyor, evet.
Siz mi? Evet.
Götürüp bir kenara, yani kimseye zarar olmayacak şekilde bir yere bırakıyorum.
Evet, çöp konteynerleri yeterli mi efendim?
Yok, konteyner yoktur. Ben e, herkes vatandaşa diyorum işte toplayın, e, kapının ağzına koyun.
Evet.
İki kişi görevlendirmiş.
Buradan biz İl Özel İdaresi'ne, Besni İl Özel İdaresi'ne ve Kaymakam Bey'e seslenelim. E, bu büyük olan köylerimize çöp konteynerleri verirse çok iyi olur. Çünkü burası gelişen bir köy. iki yüz tane az değil. E, muhtarımız kendi imkanlarıyla topluyor. Çöp konteyneri olursa daha sağlıklı olur diye düşünüyoruz.
Evet, evet. Daha iyi olur, daha iyi olur.
Birçok yerde sizin uyguladığınız gibi muhtarlar kendi imkanlarıyla köyün çöplerini topluyor. Çevre temizliğine önem veriyor sayın izleyiciler. Muhtarımız kendi imkanlarımla topluyorum dedi. Kendisine de bu köy halkı adına da teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Başka efendim eklemek istediğiniz bir konu var mı muhtarım?
İşte camimizin sorunu vardı. Camimizin hübbesi akıyordu.
Evet.
E, artık demirler paslamış, e, su ala ala hubbe çökmek şeyindeydi.
Evet.
Sağ olsun kaymakamlar bize müracaatta bulunduk.
Evet.
E, bize bir miktar para çıkardı.
Evet.
Paramız yetişmedi. E, biz köy halkı olarak işte vatandaş sağ olsun, hayırsever vatandaşlarımız topladı bir yandan da. E, Konya'da şeyimiz geldi, ustamız geldi.
Evet.
Üstünü alüminyum yaptırdık.
Çok iyi. Ha, şu an akma derdi bitti değil mi efendim?
E, bitti. on beş bin liraya değerinde maliyetinin oldu.
Evet.
Tamirat yapıldı.
Su, işte boya ihtiyacımız vardı. Boyasını da boyadık.
Evet.
altı bin lira ona verdik. İşte V C falan derken kapılarını falan değiştirdik. O cami sorunu da ortadan, ortadan kalktı.
Yani komple bakım onarım, restorasyon yaptırmışsınız.
Evet, güzel bir şey oldu.
Teşekkür ediyoruz katkısı olana, bir eser bırakmışsınız.
Geçin de görebilirsiniz.
Evet. E, burada da muhtarımızın eşi var. Muhtar eşi olmak nasıl bir duygu efendim?
<laughs> Güzel bir duygu, bilmiyorum.
altı ay oldu. Nasıl e, yani yoruluyor muyuz?
Evet. Valla biraz, evet çok yoruluyoruz.
Değil mi efendim? Çünkü muhtarlardan daha çok yoruluyor.
Tabii eşimle birlikte biz, evet eşime destek veriyorum.
Ben biliyorum eşleri.
Aynen ben de onunla birlikte çalışıyoruz işte.
Evet. Teşekkür ediyoruz sizlere de efendim.
Yoruluyoruz yani. Köyümüzün için yani her şey köyümüzün için.
Evet. Yani insanlara hizmet etmek en güzel bir duygu.
Tabii.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in çok güzel bir hadis-i şerifi var. İnsanların en hayırlısı insanlara hizmet edendir.
Evet.
Muhtarlarımız ve eşleri de insanlara hizmet ediyor. Hayırlı. İnşallah hayırlar da kabul olur. Doğru mu efendim?
Ee, inşallah
Allah razı olsun,
Evet.
inşallah.
sağ olasın.
Evet muhtarım.
Her şey köyümüzün için.
Eklemek istediğim bir konu var mı?
Şimdi şöyle diyeyim ben. Muhtar herkes olabiliyor da. Ama halkın ya, halinden anlamak lazım.
Değil mi?
Evet. Şimdi rastgele bir vatandaşı getirip de muhtar edersen köy her zaman geriye kalır.
Aynen öyle.
İnsanlar yani insanları ayıkamaz, ayıktırmak.
Maalesef.
Muhtar dediğin insan halkla iç içe olacak. Tazesi olduğu zaman tazesini, cenazesini paylaşacak.
Evet.
Gidip yani düğünü olduğu zaman başta oynamasa da en azından misafirini ağırlayacak.
Düğün olduğu zaman düğüne gidecek. Acil. Evet.
E bir, bir yerde bir küskünlük, dargınlık varsa gidip onu barıştıracak.
Onları barıştıracak, evet.
Ama biz de bunları hiçbir bir daha önce yapamadık, yapmadık.
Yapılmadı değil mi? Evet.
Hep ya Burunçayır böyle geride kaldı. Şimdi daha önceki arkadaşlar bir taş üstüne taş koysaydı biz bu suyla uğraşacağımıza başka bir şeyle uğraşırdık. Daha farklı olabilir.
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
İşte biz şu anda bizim bu yol sorunlarında öğrencilerimiz yoldan gidip gelirken karayolları sınırının e, belli bir yeri istimlak ettiği yer var.
Evet.
Onu vatandaş kendisi kullanıyor. Biz karayollarına müracaat ettik.
Evet.
İşte bu yolları açın.
Evet.
Biz dedik bu sıkıntı geçsin, çocuklar yolun üstüne gidip geliyor. Senede bir tane burada bir cene, cenaze oluyor, cenaze.
Üst geçit yapılmasını istiyoruz değil mi efendim?
Üst geçidi olsa daha farklı.
Buraya bir üst geçit yapılmasını istiyoruz.
Bir yolu kenara
Her yıl bir tane
Yolumuz da genişledi.
kaldırın.
cena, yani can kaybı olduğunu söylüyor muhtarımız. Can, bir can için değmez. Yani para ile yapılacak bir şey. Devletimizin imkanları da var. Karayolları Genel Müdürlüğü'ne buradan sesleniyoruz. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak buraya bir üst geçit yapılırsa çok güzel olur. Çünkü burası merkezi bir köy. İki tane köyden taşımalı öğrenci buraya geliyor. Çocuklarımız can kaybı yaşamasını istemiyoruz.
Değil mi muhtarım?
Evet, evet.
Evet.
Köyümüz.
Kaldırım.
Bunu başlık olarak yazalım.
Evet, evet, evet.
Evet muhtarım. Eklemek istediğiniz başka bir konu var mı?
Kaldırım da yapılsa öğrenciler yolun kenarından gidiyor.
Evet.
Arabalarla böyle yan yana gidiyor öğrencilerimiz.
Evet.
Yolun kenarından gidiyorlar. Ve bir kaldırım olsa yol boyu çok güzel olur öğrencilerimiz için.
Doğru söylüyor. Yani ben biz de bu acıyı yaşayan ailelerden bir tanesiyiz.
Yağmur suyu üzerlerine sıçrıyor. Hep çocuklar ıslanıyor.
Benim halamın kızı da böyle okul yolunda e, yine o yol böyle köy yol üzerinde e, trafik kazasından vefat etti. Gitti, Allah rahmet eylesin diyoruz. E, Nazlı kızımız da onun ismi de.
Burunçayır, Burunçayır bir de şimdi şeyle. Ufak belki yerden göğe büyük köy, ufak görünebilir. Köyümüz büyük köy. Gurbetçilerimiz var bizim dışarı.
Evet.
Şu anda bir, eğer nüfusumuz bin iki yüz ise iki bini geçiyor yaz gurbetçi.
Yaz sezonunda değil mi efendim? Gurbet.
İşte fıs-, fıstığı olan, bahçesi olan, bağ bahçesi olan ziyarete geliyor.
Evet, yaz aylarında geliyor.
Temiz havasını paylaşın diye. Bizim e, Besni'nin yüzde elli zeb-, e, zebzesini, meyvesini Burunçayır karşılıyor.
Değil mi efendim?
Yoğurtçuluk, yoğurtçunun.
Evet, burada zebze, yani bostan diyor muhtarımız.
Evet.
Bizim o yörede de aynı cümleyi kullanırız sayın izleyiciler. Hatay yöresinde halk bostan der e, zebzeye.
Evet.
Onun için yani burası e, bütün Adıyaman, evet, değil mi?
Sebze, meyve. Kaynak suyu bırak, lağım falan olayı yoktur. Buraya Burunçayır'da.
Kaynak suyu temiz. Değil mi efendim?
Evet, temiz su. İçer sürgün.
Çünkü maalesef muhtarımız çok güzel bir konuya değindi.
Organik her şey.
Hep derelerimiz, akarsularımız köylerin e, altyapılarından akan sularla pislenmiş durumda. Elinizi dahi yıkayamazsınız. E, bu nedenle biz e, bu Burunçayır'a önem, özen gösterilmesini istiyoruz. Değil mi muhtarım?
Evet, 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 evet.
Evet. E, sayın izleyiciler, e, Adıyaman Besni Burunçayır Köyü Muhtarı Mehmet Karaaslan ile röportaj yaptık. Çok kültürlü, değerli bir arkadaşımız. Kendisine bu döneminde başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İnşallah yapmış olduğu eserlerinde resmini çekerek kamuoyuna duyuracağız.
Eyvallah, sağ olasın.
Size teşekkür. Teşekkürler.
Çayımızı alabiliriz yenge şimdi.
Geldiğiniz için teşekkürler.
Nazlı getir bakayım onu burada yükleyin.